Kendini müstağni gören azar diyor Cenab-ı Allah hocam ayetinde inşallah.
Evet, innel insane le yatgâ. İnsan kendini müstahni gördüğünde azar.
Evet.
Müstahni görmeyecek. Sürekli kendini eleştirecek, açık açık eleştirecek. Eleştirene teşekkür edecek, Allah razı olsun diyecek. Mesela eleştirilenlerde ben görüyorum, kamyon çarpmış gibi oluyor ya. Nefsine ters geldiği için.
Çok ağır geldi.
Yani sanki kurşun sıktın ya. Debeleniyor böyle, mahvoluyor. Ya seni kurtaracak güzel bir şey yapılmış.
Evet.
Sana bir nimet sunulmuş, iftihar et, ne var? Ama şeytan ve nefis devreye girdiği için onu ızdırap gibi görüyor, acı gibi görüyor. Şeytan onu boğuyor adeta o anda.
Evet.
Bazen vardır öyle tipler, mesela boğulacak gibi olur, morarır yani. Şeytan boğuyor. Ya senin kurtuluşun için iyilik, güzellik, emri bil maruf, nehy münker Müslümanın yapacağı bir görevdir bu. Müslüman Müslümanı eleştirir, güzel yönlerini takdir eder, eksik yönlerini hatırlatır.
Hazreti Yusuf, e, ben nefsimi temize çıkaramam. Çünkü nefis Allah'ın esirgediği dışında var gücüyle kötülüğü emredendir.
Evet.